Tekrardan PvZ oynayacağız. Peki ya neden mi? Çünkü oynayacak başka oyun yok. Ve evet. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Şimdi yeni bir zombimiz var. Deliler Hastanesi'nden çıkmışa benziyor. Neyse ondan sonra. Ve evet, bunu aldım. Normalde bu 5000'de aldım bunu. Hemen shop'a bakalım. Gördüğünüz gibi. Artık 3000'im var. Mükemmel. Şimdi hop hop. Ondan sonra hop. Bunu da alayım. Bunu da. Aslında bunu kullanamam. Neyse. Hı hı. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz. Sis geldi. Mükemmel değil kesinlikle. Neden geldi? Gelmeseydi keşke. Evet arkadaşlar, mantar para vermiyor. O yüzden mantarı hemen satıyoruz. Neyse. Abi bir yerden geliyorlar da. Nereden bilmiyorum. Neyse. Bu buraya değil, yanlış şey oldu. Tamamdır, baya bir yükseldik gibi. Abi geldi. Hop. Geldi. Ondan sonra bir tane güneş ve mantarımız büyümüş. Ama neden öneli geldi? Abi müzik çalıyor. Müzik ne? Aa, adam geldi. Çok sıkıntı değil gibi. Anca müzik çalıyor. Lan. Abi sıkıntıymış. Birazdan nükleer bombaya koyacağım. Neyse. Tamam. Nükleer koyacağım birazdan. Hadi. Ve 3, 2, 1, 0. Koydum. Ondan sonra pek bir şey olmadı gibi. Aa, gene geldi. Patlamaz diye umuyorum. Tamam, patlamıyor. Neyse. Hop. Tamam. Ve yeni bitki. Yeni bir bitki geldi. Büyük ihtimalle hiçbir işe yaramayacak ama yine de olsun. Oo, sıkıntı adamlar geldi. Hı hı he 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 he. He he. Bir şey anlamadım. Nasıl Almanca'da şunu bakak. Gene bir şey anlamadım. Şaka yaptım, anladım. Bu sesi önlüyormuş işte. Ondan sonra Bir de bunu alayım, ışık veriyor mu diye bakayım. Ve nükleer bombayı da alayım. Güzel ilerliyor sonunda. Zaten şu nükleer koyduğumda zaten bahçe Çanakkale savunması, yani bir şey kalmıyor zaten bahçeden. Abi yiyor. Tam yiyemedi. Güzel. Hemen ısırımızı koyalım. Okey. Peki. Bir arada kafan gözüküyor. Yani görmüyor sanma. Geldi. Oğlum koyak bitkiyi. Bitki değerli. Evet, değerli dediğim bitki sadece 25 güneş ama yine de olsun. Değerli bitki. Yani bu bölüm için değerli bitki. Neyse. Abi al, sis geldi işte. Hey sen yiyorsun. Bunu, o küçük mantarı niye yemiyorsun? Bu arada şunu şöyle koydum. Evet bu arada. Şey yapıyormuş bu da. Neydi? Mesela şunu kaldırayım. Hani azıcık görünüyor. Artık hiç görünmüyor. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Lan dur yeme. Lan yeme. Zehir zıkkım olsun sana. Allah be. Tamam. Geldi gene müzik çalan. Evet, patlama. Patlama. Tamam, patlamadı. Bir tane daha geldi. Ben ne anladım bu işten? Gelme git. Git dedim. Anladın mı? Git. Sana da zehir zıkkım olsun. Geldi gene deli. Deli ama zıydı. Artık görebiliyoruz tek yerden. Hop. Nereye? Öl. Öl. Öl dedim sana, öl. Öl öl öl. Öl lan öl. Onu da öldürürsünüz artık. Tamam. Neyse. Abi geldiler. Ya gene gel. He tamamdır. Kolaydı. Ve kaktüs geldi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tövbe estağfurullahlık bir şey geldi. Abi yüzünü şeytan görse tövbe eder. Bu nasıl tip? Tamam bir başlayak. Kaktüse gerek yok yani. Ne işe yaradığını bilmiyorum da neyse olsun, almayacağım. Tamamdır.
Bize de diyor da neyse olsun. Başladık. İlk defa bir bitkiyi almadım. Nasıl olsun? Yok. Söyle. Tamamdır. Geldiler. En yukarıdan geliyorlar. Kafası gözüküyor. Bence böyle güzel. Ya da vazgeçtim. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi söyle. Sıkıntı var. Neyse. Tamam saldırın. Lan saldırsanıza. Lan. Saldırın işte. Ve adam dibinizden. Abi adam üzerinizden geçiyor. Tamam. Büyük ihtimalle kaktüs o yüzdendi. Yani büyük ihtimalle balonu patlatıyordu. Neyse olsun. Tabii ki de sona kadar geldik. Allah belanı. Hop tamamdır. Sıkıntı yok. Aslında sıkıntı var. Çok büyük bir sıkıntı var tam olarak suyla. Mesela. Artık yok ama. Tamamdır. Ve yeni bitki. Ve evet tanıyorum. Yunus geldi maalesef. Bu arada az önce bunun açıklamasını çevirdim. Bu şey yapıyormuş. Hem su sisi kaldırıyormuş. Hem de balon zombileri uzaklaştırıyormuş öyle. Yani kaktüsle bunu artık almamı gerek yok. Ha geldi. Bir de tam benim bitkiyi koymadığım yerden gelmiş ve yanlış bitkiyi yanlış yere koydum tabii ki de. Neyse. Bayağı bir ilerledik. Şimdi bakalım. Peki. Geldi. Bakalım. Şimdi. Hop. Aa gitti. İyiymiş. Tamamdır. Yunuslu geldi maalesef. Hop. Tamamdır. Geldi. Tamamdır. Hop. Lan. Hayır. Bir dakika hayır. Hayır. Lan duyun. Yemeyin. Ay yediler yediğimi dört. Lan. Ve taco geldi. Taco. Hemen taco'ya bak. Taco'ya bakalım. Taco. Şimdi neymiş bu? Lan. Şimdi diyor ki taco. Şey diyor işte bu taco nereden geldi falan diyor herhalde. Neyse. Sihirli taco istiyormuş sen herhalde öyle bir şey. Taco almamız için bize 1000 lira verdi. Aa yeni bitkiler. Güzel.
E taco neydi? Ya taco neydi? Ben taco alacaktım belki. Hem. Tamam. Ve tabii ki de gene mini game. Bu mu? Tabii ki de oyun çöktü çünkü niye olmasın ki? Evet, burada yarım saat bekliyoruz açılmasını. Ve mini game hadi. Tamam, tekrardan çökmedi. Tamamdır, şimdi bu ne oğlum? Tamam. Tamamdır. Ve ikinci ant. Tamam. Bunu aklım full bitki çıkıyor. Yanlış yere koymuşsun da busluyor. Tamamdır. Mükemmel oldu kesinlikle. Yarım saat bekleyeceğiz burada. Ve üçüncü ant. Tamam. Hadi. Hadi savaş savaş savaş. Hadi savaşın. Disco zombi geldi. Neden? Disco zombi öldü. Hadi savaşın. Bizimki öldü. Neyse. Ve yeni bitki. Tövbe estağfurullah. Bu ne? İsmi Sipling P'miz. Satı P falan filan filan. Bu şey yapıyor işte, arkasına vuruyor. Çok gerekliydi yani arkasına vurması da. Yeni bitki ve zombi var orada. Onu oğlum. Tövbe estağfurullah. Dombili zombi var. Sisman. Neyse. Küçük olleyi da var bir de. Tamam. Hop. Sonunda bak.
Malak. Şunu. Neyse. Kesinlikle çok gerekli şeyler aldım. %100. Evet geldiler be. Abi geldiler. Abi şu anda sıkıntılı bir durumda değiliz tabi. Şu anda çok sıkıntılı bir durumdayız tabii ki de. Mesela ben şimdi tamam. Baştan başladık. En sonunda ikili bitkiden koydum. Ve şu anda hiçbir işe yaramıyor. Neden koydum ben de bilmiyorum. Lan o ne lan? O ne oğlum? Madenci kaskı var. Ne alaka? Bu aa madenci mi bu? Hani yeni zombiden. Evet. İkili bitki bu istenmiş. Tamam. Abi yedi adam ne işe yaradı şimdi bu? O değil de bu madenci herhalde denizden gelemiyordu yani. Denizden de geliyorsa nasıl geliyor yani? Evet arkadaşlar, acil bir isim çıktığı için aslında acil değil. Neyse. Bu bölümü geçeyim işte, öyle bitireyim videoyu. Acil bir isim çıktı maalesef. Yani şey olabilir yani. Videoyu kapatabilirim yoksa devam edebilirim. Büyük ihtimalle kapatayım. Neyse. Arada bir şeye bakmak istiyorum. Bakalım. Madenci öldü. Güzel. <laughs> Ve yıldız geldi. Ama neyse işte yıldız geldi. Yıldız. Yıldız, yıldız, yıldız geldi. Aynen yıldız. Yıldız.